Merhaba, benim Nilüfer'ime hoş geldiniz. Ben Yankı İçöz. Bugün sizleri Görükle Mübadele Evimize getirdik. Çünkü Lozan Mübadelesi'nin 100. yılı. Aslında hayatı bir bavula sığdıran atalarımızı bugün anacağız. Yine o yıllarda gidenler oldu, gelemeyenler oldu ve yarıda kalan aşklar oldu. Yani bu bir Lozan Mübadelesi hikayesi olacak değerli izleyenler. Bugün konuk bir derneğimiz var aslında. Bu programı daha önceleri Bursa Lozan Mübadil Derneği ile yapardık ya da Görükle Mübadil Derneği ile yapardık. Ancak bu kez Demirtaş'tan gelen konuklarımız var. Demirtaş Lozan Mübadilleri Kültür ve Dayanışma Derneği Başkanı Ali Kömürlü yanımızda konuğumuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Ve bir kitap çıkarttılar. Lozan Mübadelesi'nin 100. yılını anlatan, Demirtaş'taki hikayeleri anlatan, Demirtaş mübadillerinin büyüklerinin, ataların hikayelerini anlatan bir kitap bu. Yazarı İsmail Kılık yanımızda. Hoş geldiniz siz de yayınımıza.
Hoş bulduk. Bizi ağırladığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Bizler de çok mutluyuz bugün sizlerle birlikte olduğumuz için. Şimdi değerli izleyenler, bugün biraz kitaptan bahsedeceğiz ama daha sonrasında Demirtaş Lozan mübadillerinin ataları neler yaşamış o günlerde, nelerle karşılaşmışlar mübadele zamanında, yolculuklar nasıl geçmiş, hikayeleri neler, bunları dinleyeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Şimdi Ali abi öncelikle hoş geldin yayınımıza diyerek bir kez daha başlayayım. Nereden çıktı bu kitap hikayesi? Nasıl kitaplaştırma isteği doğdu?
Biz 2020 yılında Lozan Mübadilleri Vakfı'na İsmail Bey'le beraber, dört arkadaşımızla beraber bir ziyarette bulunduk. Tabi o ziyaret kapsamında Lozan Mübadilleri Vakfı'nda bunlarla ilgili çok güzel eserler ortaya çıkarmışlar. Biz orada sohbetler ettik, hikayeleri dinledik. Bizim de dönüşte İsmail abiyle, yani biz niye bunu yapmıyoruz? Bak ne güzel bir çalışma yapmışlar. Bütün gelenlerin, yani Selanik ve yöresindeki bütün yerlerden gelenlerin Türkiye'deki bütün yerleşim yerlerini gösteren bir kitaplardı. Biz de o gün konuştuğumuzda biz de bunu yaparsak çok iyi olur, gelecek nesillere bırakırız diye düşündük ve 2020 yılında aslında bu kitabın ilk adımını atmış olduk. Tabii ondan sonra uzun bir pandemi dönemi yaşadık. O pandemi dönemi de hem İsmail Bey hem bizim derneğimize de bir fayda sağladı. Değişik kitapları okuyup bunlarla ilgili hafızamızda canlandırdık. Tabii burada Nilüfer Belediyesi'nde Kültür AŞ'deki çalışan arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyoruz. Çünkü daha önce Görükle'deki Mübadele kitabını da hazırlayan ekipti arkadaşlar. Biz bu konuda İsmail Bey'le beraber, İsmail Bey de anlatır.
Onların çok büyük desteğini gördük. İrina Hanım bizim için yurt dışındaki arşivleri açma imkanı buldu. Onlarla röportajlar yaptı. Tabii bunun neticesinde bugün çok güzel bir kitabımızı teslim alacağız. Bununla ilgili Demirtaş'ta biz daha önce Demirtaş Lozan Gündem diye gazetemizi de çıkarmaya başladık. Bununla ilgili de çalışmalar yapıyoruz. Mübadillerin Sesi diye programlar yaptık. Burada da çok değerli konuklarımızı ağırladık. Bunların başında da Lozan Mübadilleri Vakfı kurucularından Bursa'da çok değerli büyüklerimiz Milli Eğitim Bakanlığı ve Milli Savunma Bakanlığı yapmış Turan Tayan abimiz konuk ettik. Onun akabinde yine Lozan Mübadilleri Vakfı kurucularından Nilüfer Belediye eski başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız Mustafa Bozbey'i ağırladık. Hep buradaki derdimiz mübadil anıları olsun, hikayeleri olsun. Dün de yine aynı şekilde mübadelenin 100. yılında Anıtkabir'de bütün Türkiye'deki mübadil dernekleriyle beraber olduk. Tabii mübadil hikayeleri gerçekten çok acı ve üzün dolu. Çünkü öyle hikayeler var ki birazdan onları da anlatacağız.
Türkülere konu olmuş yani.
Türkülere konu olmuş. Çünkü dünyada dine dayalı ilk göç, daha önce de mübadele anlaşmaları oldu ama dine dayalı olarak ilk kez Türkiye Cumhuriyeti ve İtilaf Devletleri ile beraber Yunanistan'da uygulandı.
Hikayeler çıkmış, filmler çıkmış hakkında.
Tabii bunun neticesinde bizim de ailemizde bununla ilgili üzünlü hikayeler var.
Evet, onlara birazdan geleceğim. Şimdi kitabımız bu değerli izleyenler. Lozan'ın 100. yılında mübadele öncesi ve mübadele sonrası Demirtaş. Yani bu kitapta bulabileceğimiz şeyler Bursa'nın Demirtaş Mahallesi'nin mübadele öncesinde nasıldı, kimler yaşıyordu, mübadele sonrası kimler geldi, bu değişim nasıl oldu, bunların hikayesini bulacaksınız. Ve bunları aslında araştıran, derleyen, toplayan İsmail abimiz de bugün bizlerle birlikte. Şimdi İsmail abi, siz çok uzun uğraşlar verdiniz. Pandemi sürecinde girdi, işte görüşmeler yapılamadı. O arayı biraz daha bilgi dağarcığını <laughs> genişletmekte kullandınız ama siz neler yaşadınız bu kitabı hazırlarken? Nerelere başvurdunuz, neler dinlediniz, ne hikayeler var?
Şimdi Ali Başkanım bu işin başlangıcını bahsetti ama ben daha detaylı açayım. Aslında şöyle, biz bugünü yakaladığımız için çok mutluyuz. Çünkü 100 yıllık bir tarihi ortaya çıkardık. Hakikaten biz bu işe başlarken çok ümitli değildik ama sonucumuz çok iyi oldu. Cumartesi günü de ayın 4'ünde saat 2'de DOSAB salonunda lansmanımızı yapacağız inşallah. Şöyle başladı. Hani bir halk tabiri vardır.
Her kötülüğün arkasından bir iyilik doğar diye. Pandemide evlerde kapalı kaldık. Ben o arada 20'ye yakın mübadil kitabı okumaya çalıştım. Tabii televizyon programı seyretmekten bıktık. Yani kitap okumak mecburiyetinde kaldık. Bu kitapların içinde beni etkileyen 3 tane kitap oldu. Birincisi başlangıçta Nilüfer Belediyesi'nin Görükle için yapmış olduğu, mübadele evi için yapmış olduğu kitap. İkincisi ben yazları Karacabey Bayramdere'de yaşıyorum. Oranın yolunun açılmasını kendisini de şahsen tanıyorum. Hüseyin Kılıç hocamız bir köy enstitüsü mezunu öğretmenin Karacabey Boğaz yolunu açılış hikayesinin kitabını yazmıştı o. O kitaptan da çok etkilendim. Üçüncüsü bir de Ali Bey'in bahsettiği İstanbul Lozan Mübadilleri Vakfı'nın yayınladığı bir kitap, Süreyya Aytaş'ın bir kitabı. Bu kitapta daha çok mübadil anılarını yayınlayan bir kitap. Çok etkilendiğim bir anı vardı. Kocası ayrı yerde, hanımı mübadil oluyor. Onlar Türkiye'ye gelirken çocuğu vapurda vefat ediyor. Kısaca anlatıyorum bunları. Ve tabii o günkü şartlarda gemide gelirken vefat edenleri denize atıyorlarmış. Yani gideceği yer belli olmadığı için. Denize atmışlar, arkadan annesi de intihar etmiş, denize atlamış. Yani bu hikaye biraz uzun. Ondan da çok etkilendim. Biz neden 100 yıl boyunca bu kitabı yazmadık, yapmadık diye kendi kendime hayıflandım. Ondan sonra Ali Başkanıma bu konudan bahsettim. Ali Başkan bana cesaret verdi. Dedi ki İsmail abi sen yürü, ben arkandayım. Bu işi tamamlayalım. Ve tabii sosyal medya şimdi çok ağırlıkta. Sosyal medyanın imkanlarıyla biz bunu hazırlık yapmaya başladık. Bir sürü belge topladık. Demirtaş'la ilgili, atalarımızın geldiği yerlerle ilgili. O belgeleri topladık ama biz kitap yazma işini hiç bilmiyoruz. Bu konuda bir teknik yardıma ihtiyacımız var. Bu konuda bir tecrübemiz de yok. Şimdi Görükle'de yapılan böyle bir örnek çalışma var. Bunu da Nilüfer Belediyesi yaptı. Ben Nilüfer Belediyesi Kültür Başkan Yardımcısı Zafer Bey'e gittim. Konuyu açıkladım. Zafer Bey bana ikiletmedi. Hemen beni Misi'deki Kırsal Turizm Ofisi'ne yönlendirdi.
Paris Turizm Bürosu'nda.
Evet, yönlendirdi. Yani Zafer Bey'e de bu bizi verdiği destekten dolayı çok teşekkür ediyorum.
Ortaya da böyle bir eser çıktı yani. Bunlar sözlü tarih değil mi?
Ortaya böyle eser çıktı ama
Genelde Demirtaş bölgesinde oturan sizin gibi büyüklerimizin atalarının yaşadıklarının anlatıldığı konu olmuş.
tabii. Tabii.
Şunu merak ediyorum. Şimdi Demirtaş dediğimiz yerde önceden Rumlar mı yaşardı mübadele öncesinde?
Evet.
Tabii.
Şimdi
Nasıl bir yapı vardı o dönemde Demirtaş'ta?
onu da ben devamında anlatayım şöyle. Rumlar 1300 yıl civarında Demirtaş'ta yaşamışlar. Bu bizim kitabımızda onun ayrıntıları da var. Yani Rumların yaşam şartları, Osmanlı ile beraber yaşamalarının şartları. Rumların kitapta Demirtaş'taki yaşamları da anlatılmakta. Anlatılmakta yani.
1300 yılından beri, yani o Bizans dönemi, Roma döneminden beri diyebiliriz.
1300 değil.
Bizans dönemi daha doğrusu.
Evet.
Bursa'yı hemen
Nasıl gelmişler Demirtaş'a, Demirtaş nasıl kurulmuş? Biraz sonra belki bahsederiz ama kısaca şunu söyleyeyim size. Kitapta o da yazıyor. 1473 yılında Osmanlı tarihi defterlerinde Demirtaş'ın var olduğu yazılıyor. Yani o İstanbul'un fethinden 20 yıl sonra. Zaten Demirtaş'ın kuruluşu belki biraz sonra bahsederiz. O Fatih Sultan Mehmet'in paşası Timurtaş Paşa tarafından kurulmuş. Timurtaş'tan Demirdeş'e dönmüş, Demirdeş'ten Demirtaş'a dönmüş yani.
Ama şu da var, yani daha önce de Rum döneminde de Demirdeş olarak geçiyormuş.
Tabii tabii. O zaman dönemde
Yani o dönemde de Demirtaş'ın ismi Demirdeş olarak devam ediyormuş.
bunlar kitapta belgeleri var.
biraz mübadele yıllarına geldiğimizde mesela Demirtaş'ın ismi o zaman da mı Demirtaş? Mesela burada Özlüce'nin ismi İnesi o dönemde.
Şimdi evet,
Rum Demirdeş deniliyor.
Demirdeş.
Demirde
Demirdeş.
Peki hangi bölgelerde özellikle değişim oldu Yunanistan'ın?
şimdi ben o konuda bir şeyler söyleyeyim Yankı Bey. Şimdi Demirtaş Balkan Savaşı'ndan sonra tabii mübadele öncesi bu Makedonya bölgesinden savaştan kaçarak gelen aileler ilk önce Demirtaş'a yerleşmişler ve yaklaşık bir 20 aile Rum vatandaşlarla bir müddet beraber yaşamışlar. Tabii mübadele olduktan sonra ilk önce Selanik'in Langaza kasabasının bugün il oldu. Gırmış köyünden yaklaşık 220 hane Demirtaş'a ilk gelenler, mübadeleyle gelenler Demirtaş'a yerleşmişler. Daha sonra 6 ay gibi zarf içinde de Drama bölgesinden, özellikle Kırlar ve buna bağlı köylerden Demirtaş'a göçler olmuş. Yaklaşık yani 15 köy diyen var, 17 köy diyen var. Bunlarla beraber Demirtaş'a gelmiş hemşerilerimiz. Tabii o dönemde Demirtaş'ta Rumların boşalttığı evlerde gelenler yerleşmişler. Fakat Drama'dan gelen vatandaşlarımızın yaklaşık bir 50 haneye ev yetmemiş. Onun akabinde o bölgeden gelen, Drama bölgesinden gelenlere önderlik eden Ferhat Ağa bu konuda devreye girmiş. Tabii o dönemde Demirtaş'ta muhtarlık yapan azalarla beraber ilk muhtarımız da bizim Makedonya bölgesine gelen İbrahim Efendi. Yani muhtarlık yapmış o dönemde. Onunla beraber Demirtaş'ı şekillendirmişler Yankı Bey. Tabii 1924 yılında Demirtaş Rumların terk ettiği bir köyken ondan sonra dedelerimiz gelmişler, yerleşmişler.
Peki şunu merak ediyorum. Bu süreçte aslında biraz daha değişim esnasında neler yaşanmış? Yani buradan gidenler sizin atalarınız gelirken neler yaşamışlar? Yani her ikinizin de ataları oralardan geldiler. Sizle başlayalım Ali abi, sonra İsmail abi sana gelelim.
Tabii
Hikayeler neler var?
şimdi ben büyüklerimden özellikle 2020 yılında kaybettiğimiz 103 yaşında Salih amcamdan çok bu hikayeleri dinledim. O 4 yaşında gelmiş ama büyük amcamlarım 12-14 yaşlarında gelmişler. Tabii dedemle de uzun yıllar yaşadıkları için oradaki hikayeleri Salih amcamdan çok dinledim. İlk önce dedemler Tekirdağ'a gelmişler. Tekirdağ'da bir müddet yaşamışlar. Fakat orada Rumlardan kalan bu evlerimizde ısınmak için kullanılan ocaklar vardı. O ocakta kardeşlerinin bir tanesi bir tane el yapımı bombayı buluyor. Orada oynarken o bombanın patlaması neticesinde kardeşleri vefat ediyor. Tabii o akşam anlatılanlar amcamın dediği su, su yani istemiş hep kardeşleri. Tabii bağırsakları falan karın bölgesi şey olunca tabii o vefat etmiş. Onun neticesinde aile büyükleri demişler ki biz bu acıyla burada yaşayamayız. Oradan Bursa'ya gelmişler ve Demirtaş'a gelmişler. Tabii acı ile beraber geldikleri için tabii mübadele esnasında gelirken de Safiye nenemin kardeşleri ayrı bir gemiyle İzmir bölgesine gitmişler. Tabii onlarla da uzun yıllar irtibat kuramamışlar. Yani çünkü Demirtaş'a gelen büyüklerimiz de 1924 yılında geldiğinde ilk önce biz burada ne yapacağız, ne edeceğiz, nasıl geçineceğiz, neler yapacağız gibi düşüncelerle yani burayı yerleşmeyi de düşünmemişler. Biz nasıl olsa tekrar geri döneriz. Hep kafalarında o varmış. Yani biz orada topraklarımızı bıraktık. Tekrar orada her şeyimiz, düzenimiz var. Oraya döneriz diye. Hep bu umutla yaşamışlar. Tabii 1930'lu yıllarda çıkan İmar İskan kanunları ile beraber artık geri dönüşün olmadığını ve artık hayatlarına burada devam edeceklerine inanmışlar ve evlerini yapmışlar, tarlalarını almaya başlamışlar. Artık tabii o dönemde tarım ve hayvancılıkla uğraşıyorlardı.
Tabii birazdan işte nenemin kardeşlerinin, yani babamın dayılarının hikayelerini de anlatma fırsatı oluruz. Yani çok ilginç bir buluşma hikayesi de var ailemizin.
Tamam, o zaman buna geçmeden önce şimdi İsmail abiye dönelim.
Tamam.
İsmail abi, sizin atalarınız neler yaşamış bu süreçte?
Şimdi
Özellikle değişim esnasında yolculukta neler yaşanmış? Gelmeden önce var mı bir hikaye ya da geldiklerinde ne var?
var. Hakikaten çok ızdıraplı. 10 yıl hep geriye döneceğiz diye beklemişler. O arada devletin verdiği iaşe yardımlarıyla yaşamaya çalışmışlar. Mesela Kırmış'tan gelenlerde, Drama'dan gelenlerde zeytini hiç tanımıyorlarmış. Ama burada Demirtaş'ta çok zeytin ağacı var. Zeytin ağacının nedir bu acı acı şeyler diye ne olduğunu, meyvesini bile bilmiyorlar. Ondan sonra yavaş yavaş öğrenmişler. Ama 10 yıl sonra da tütüncülük yapmaya başlamışlar. Bir de şunu söyleyeyim, biz de bunu yeni öğrendik 100 yıl sonra. Şimdi Demirtaş'ta Marmara bölgesi tütün piyasası açılırdı. Bunun sebebini şimdi 100 yıl sonra öğrenebiliyoruz. Dünyanın en iyi tütünü Drama'nın kasabası olan Kırlar'dan gelenler tarafı, Kırlar'da yetişiyormuş. Dünyanın en iyi tütünü. Ve Demirtaş'a o tütün tohumuyla beraber tütünü aktarmışlar. Orada çiftçilik de başlamış. Ama 100 yıl sonra da Demirtaş'ta neden tütün piyasasının açıldığını öğrenebiliyoruz.
Bu da böyle bir hikaye.
Evet, evet.
<laughs> Şimdi Ali abi senle bitirelim.
Evet.
Şu hikayeyi anlatır mısın bize?
Tabii şimdi az önce de bahsetmiştim. Nenemin kardeşleri İzmir bölgesinde Aydın Ortaklar'a geliyor, yerleşiyorlar ve orada hayatlarını devam ettirmeye başlıyorlar. Tabii o dönemde bizim yani tabiri caizse böyle kızlarımızın çeyiz alabilecekleri mağazalar yok. Bohçacı kadınlar vardı ve o bohçacı kadınlar sırtlarında bohçalarıyla evlere gelir. Bugünkü el işlemelerini, dantelleri, şeyleri, masa takımlarını satarlardı. <coughs> Tabii o bohçacı kadın gele gide nenemlerle, işte tabii bizde adettir yani bir misafir geldiğinde sofra kurulur, bir şeyler ikram edilir. Baya bir samimi olmuşlar. İşte böyle hikayeler anlatırken Safiye nenem onlara işte hep geldiklerinde işte kardeşlerimi göremiyorum, işte onları çok özledim, bir daha şey alamadım, işte böyleydik falan hayat hikayelerini anlatırken tabii bohçacı kadın da o gün aynı hikayeleri Aydın ortaklara da, çünkü Türkiye'nin değişik yerlerinde hep bu ticaret yapılıyordu. O hikayeyi orada da dinlemiş. Aynı şekilde ya demiş ki ya Safiye Hanım, biz bu hikayeyi ben aynısını bak böyle böyle Aydın ortaklarda da bir aileden dinledim. İsterseniz ben bu konuda bir yardımcı olayım. Yani büyükleri bir tanıştıralım falan.
Tabii o dönemde tarımla uğraştıkları için işleri toparladıktan sonra en büyük Kadir amcam alıyor şeyi ve Aydın ortaklara gidiyor. Oradaki işte Hasan dayımları falan buluyor. Aile bir araya geliyor. Tabii ondan sonra biz üçüncü kuşaklar olarak da eğer cemiyet yaptığımızda biz davet ettik, onlar geldi. Tabii Safiye nenem uzun yıllar görmediği için gitme imkanı da olmamış İzmir'e. Tabii yaşlı haliyle. Tabii o kardeşleri bu sefer gelmişler. Tabii aile ondan sonra bir araya geldi. Şimdi biz gittiğimizde İzmir Karabağlar'da, Aydın Ortaklar'da aynı aile olarak, sülalemiz olarak devam ediyoruz ve mutlu sonla bitirdik yani.
Nihayet mutlu sonla biten bir hikaye <laughs> var yani. O zaman biz de bu mutlu sonla hikayeyle bitirelim değerli izleyenler programımızı. Her ikinize de çok teşekkür ediyoruz. Şimdi kitabın lansmanı cumartesi günü. Davetlisiniz efendim. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.